Evet sevgili dostlar, şu anda motor üzerindeyim. Herkes kanalıma hoş geldi tekrardan. Ee, hava bugün, bugün biraz iyi ama gene de rüzgar var. O yüzden motorun üzerinde e, şapkam var. Ee, şimdi benim evden yedi sekiz kilometre uzakta olan e, çiftlik evindeki kuşlarımızın yanına gidiyoruz. Çekmeye çalışacağım. Oradaki e, kuşlarımı da görürsünüz. Damızlık kuşlarım var orada e, posta olarak. E, onlar satılan kuşlarım ama e, maalesef koronadan ötürü e, Türkiye'ye gidemedi. O yüzden elimizde kaldı. Hem orada duruyorlar hem de e, orada ağaç işlerini yaptığım yer var. Onları tanıtmaya çalışacağım sizlere. Şu anda yoldayız. Evet sevgili dostlar. Size tanıtayım şöyle. Tamamen şehir dışında bir yer. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim. Görüyorsunuz değil mi? Burası sadece motor yolu, bisiklet yolu. Genellikle çiftçilerin olduğu yerler burası arkadaşlar. Burası hep tarla. Bakınız. Yol kenarı evler. Bakınız buraya adam tamamen kendi kazdı. Yerden kaynak e, kaynak suyuyla e, şeyi suluyor. E, tarlalarını suluyor arkadaşlar. Bakınız evler böyle. Benim ev arka tarafta kaldı. Görüyorsunuz değil mi evleri falan? Çiftlik evleri bunlar hep. Ee, dediğim gibi yedi sekiz kilometre uzakta benim evden. Bakınız evlere bakın. Motorumuzla yavaş yavaş gidiyoruz beyler. Evet, biraz sonra trafiğe gireceğim. Biraz sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar yol üzerinde durduk. Bunu göstermem lazım size. Bu biliyorsunuz artistlik e, at şeyleri oluyor. Yarışmaları oluyor. Bu Hollanda'daki en iyi at burada benim kaldığım yerde. Bunun heykellerini yapmışlar arkadaşlar. Bunlar e, gerçekten e, sayısız kupa sahibi ve sahibi de e, bu bölgede kalıyor. Onun için e, bunların heykellerini yapmışlar. Neyse ben yoluma devam edeyim. Biraz sonra görüşmek ümidiyle.
Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bu arada e, trafikten çıktık. Onun için rahat telefon çekim yapabiliyorum. Motorumla yollardayız. E, şu anda aşağı yukarı bir kilometremiz falan var. Bizim ciftlik evine ve kuşlara. Orayı da size göstermek istiyorum. Ve orada ben e, sadece kuş beslemiyorum. Yani ağaç işlerini de yapıyorum. E, elimden geldiği kadar. Facebook'tan takip eden arkadaşlar bilir. E, el işim iyidir yani. Burada mütevazı olamayacağım. Bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Size biraz buraları gezdireyim istedim. Ne kadar sessiz sakin yerler. Değil mi dostlar? Dikkat edelim. Evet. Şöyle göstermek istiyorum size. Görüyorsunuz değil mi seraları falan? Dostlar. Bir dakika bakalım. Şurada duralım beyler. Karşıya geçince tekrar ee, çekmeye başlarız. Evet arkadaşlar. Herhalde cenaze var. Cenazeye denk geldik. Ee, böyle bir şey yapmışlar. Anma töreni. Alo. Evet, filme çekiyorum. Yolumun üzerine denk geldi. En önde iki bisikletli. Herhalde karı koca. Bayağı da uzun bir şey. Kalabalık. Hay! Görüyorsunuz değil mi? Burada herkes selam verir birbirine. Bakınız. Yaşlı hanımlara bakınız. Neyse, yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, yolda e, bir amcamızı gördük. Hollandalı. Sordum ne oluyor diye.
Ja, dat is al niet meer, hè.
Ja, wilt u nog een keer zeggen dat hij begraven is, of niet?
Dit is een begrafenis van eh, Martin van der Heijden.
Ja, is hij uit de Erp?
Uit Erp, van Vlooien.
Ja?
En die is, uh, die wordt nu begraven vandaag.
Ja.
En uh, hij zit, hij zit dat Zit op een fiets.
Mag ik even uitleggen?
Ja.
Ee, arkadaşlar e, amcamız söylüyor, doksan bir yaşında birisi ölmüş. Bayağı sevilip sayılıyormuş burada. Ee, onun için e, ne o? Cenaze töreni düzenliyorlar. Hey, hartstikke bedankt meneer.
Oké.
Ja, en gecondoleerd hè.
Ja. En hoe heet u?
Sari. Ja.
Sari, met de achternaam.
Ja, achternaam is Sari, voornaam is Ergunay.
En u komt hier ook uit Veghel.
Nee, uit Vekel. Ja.
Oké.
Ja. Ik even filmen voor YouTube. Mag dat?
Ja, dat mag.
Hey, arkadaşlar sordum amcamıza.
Ja. Ja. Hij is uh, gelukkig, ja. Hij is een gelukkig leven heeft hij gehad.
Ee, ölen amcamız için söylüyor. Ee, diyor ki iyi yaşadı, iyi e, yaşadı ve göçtü diyor doksan bir yaşında.
Ja.
Hey meneer bedankt.
Ja hoor.
Ya.
Dag hè.
Evet arkadaşlar, temin gördüğünüz üzere cenazeye denk geldik. Şu anda ciftlik evimize az kaldı. Hala motor tepesindeyiz. Ee, görüyorsunuz değil mi? İşte insan ölünce arkasından iyi konuşulması e, o insanın bence ruhunu da rahatlatır. Ee, yol kenarında gördüğümüz amcamız iyi olarak bahsetti. İyi leyfi, yani iyi yaşam yaşadı dedi. Vallahi Allah tahsilatını affetsin. Biz yolumuza bakıyoruz. Ee, çok az bir şey kaldı. Ciftlik evimize ve kümesimize varmaya. Neredeyse vardık dostlar. Bakınız evlere buradaki. Bu ev yeni yapıldı daha. Evet. Ve biz de kendi bölgemize geldik. Evet dostlar. Bir on dakikalık sürüyüşten sonra şöyle göstereyim. Evet. Kümesimiz orada. Şöyle yapalım. Dostlar. Motorumuzu kapatalım. Arkadaşlar evet. Motorumuzu oraya çektik. Geldik. Burası da benim ee, bu çiftliği evindeki kümesim. Buradan tamamen çıkma malzemelerden yapıldı bu kümes. Evet. Burada içeride dostlar gübreyi kullanmak için temizlemiyoruz. Bakınız bu kuşta yağ batmış kuş vardı bir tane o. Şunlar da benim kendi kuşlarım. Bak İbrahimovic bu. Görüyor musunuz? Bunları da makasladım. Bunlar satılmıştı ama maalesef ee, koronadan ötürü gidemedi. Buranın böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Burası temizleniyor. Gübre buradaki bahçelere kullanılıyor. Anlatabiliyor muyum? Kümes burası da böyle bak, havalandırma. Dün anlatmıştım videolarda.
Umarım görebilirsiniz. Neyse. Şimdi buradan sonra arka taraf komple arkadaşlar. Böyle. Kümesin arkadan görünümü. Görüyorsunuz değil mi? Gübreler hep buralara kullanılıyor. Bakınız burası da e, bütün hayvanların olduğu yer. Bayağı büyük bir alan yani burası. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız orada tavuklarımız, her şey var yani. Buraya şu ağaç kırıldı. Kümesin üstüne düştü arkadaş. Bir sürü e, hayvan gitti buradan. Çünkü gece kırılmış. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız. Bunlar da horozlarımız. Böyle bir sistem var. Bakınız o koca ağaç buraya devrildi dostlar. Şunun dalı devrilince tabi bu içeride duran hayvanların hepsi kaçtı. Bakınız bu çocuklar geliyor buraya. Bunlar şişme şeyler. Orada zıplama yerleri. Evet dostlar böyle. Arka tarafta da benim çalışma atölyem var dostlar. Orada da ağaç işleri yapıyorum. Facebook'ta e, çok yayınladım ama ilerleyen zamanlarda size de yayınlamak istiyorum. Burası böyle bir yer dostlar. Bak midillimiz de var orada. Come. Bugün size biraz bunları tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğenip like atarsanız dostlar ve tavsiye ederseniz elimden geldiği kadar size tanıtmaya uğraşacağım. Yani sırf guvercin değil. Böyle buraları da tanıtmak istiyorum. Bakalım midilli beni çağırıyor. Bak gel. Şu hayvandaki göze bakın dostlar. Bunu bazı arkadaşlar kör sanıyordu ama kör falan değil yani. Bakın. Evet dostlar, videoma burada son veriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videolarımı beğeniyorsanız takipte kalın. Yorum atın, like atın ve tavsiye edin lütfen. Herkese selamlar, saygılar.